Rahat rahat da B plant'i geldi. Tabii Big denemeyebilir. Bu arada bir headshot geldi imorr mesafeden ama yakın mesafeden xantares kill'le toplamaya devam ediyor. Bir mermilik canı kaldı Krimbo'nun. Xantares'in de hatası yok. Bir tane de Molotov bırakıldı oraya doğru. Tizian'a bir de ayak dibine gelen Nate var. Smoke'tan çıkılıyor. Tizian'ın elinde silah yok. İnanılmaz bir spray. Of, imorr bir tane daha vurdu. Tertemiz bir B giriş. Ki öyle de oldu. X-Suad'ı vurdu. Bir tane flash'ı var. Woxic reaksiyon vermedi. 7 saniye. syrson beklemeye devam ediyor. Woxic mi syrson mı? Syrson anlamadı nereden vurdu onu. Woxic. Krimbo hemen suya kadar yerleşti. Bir fake daha mı? Hayır. Krimbo piklemeyi tercih etti. Calyx'ten çok güzel bir headshot daha. Ve diğerinde calyx vuruyor. Calyx maça müthiş girdi. Base'e bir tane nade bıraktı. X-Vad'ın bir canı gitti. Şimdi orada bir boost var. Yakalayabilecekler mi? Yakaladılar xantares'ten. Çok güzel bir boost. Uf, calyx resmen Deagle'ın scope'unu açmış gibi böyle durdu. Zınk diye vurdu. Gelecek pik noktasında bayağı sabırlı. <laughs> Calyx fotoğraf çekmeye devam ediyor. Vesikalıklar sıra sıra. Hani neyi bu kadar iyi yapıyorlar da 8-0 oldu maç diye. Yani çok anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an olay yani deathmatch gibi dönüyor maç. İnanılmaz taktiksel analizler falan, bunları çok anlatacak bir durum yok maçta. Keyifli de değil. İzliyoruz öyle bir yandan. Alos Speed'e doğru inmiş biraz da hatta. Xantares'i vurdu Kito. X-Vad'ın takası var. B tek başına. Backside'de imorr. O döndüler. Nereye döndüler? Bu ne? 20 saniye. Ne bu, deneme mi? Challenge mı yapıyorlar? Woxic Molotov'u bıraktı. 8 saniye var. Plant alabilecek mi? tabsen alıyor ama tek başına kaldı sadece syrson. 1'e 4 pozisyon. İlk kill'i çıkardı. Bir tane de mermi kaçırdı. Şimdi Calyx'ten geliyor headshot. tabsen de flash peek bekliyor. Smoke arkası yandı. Tizian o flash peek bekleyecektir. Flash peek şimdi geldi. Bu arada xantares Syrson'ı vurmuş bile. Tizian güzel satış. Bu kez olmadı. tabsen alamadı AWP'yi. Woxic şimdi oraya doğru adım adım gelecek. Kafaya gömdü tabsen. <laughs> Dünya şaştı ama bir tane vurdu. Allah Allah. Molotov arkası ikinci kill Calyx'ten.
Kaçırılan silahlara bay geldi. Oo, BRH geldi. B tarafında Kito var. Kito var. Kaçırdı. Neyse ki kaçırdı. Ölmek üzere. Teşekkürler Kito. Hemen save'e dön. Big dön. Dön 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 dön. xantares taglendi bu arada. Direkt save. Direkt yani. 30. round geldi. Henüz okuyamadılar. Yok, hiç okuyamadılar. Ama Krimbo'da, Kito'dan güzel bir molotov. Son 20 saniye. Oyun hızlanacak. xantares önce mi çıkacak midden? Önce çıktı. İlk xantares fight'e girdi. Kito B'yi de vurdu. Şimdi Krimbo'nun yardımı. Kapıya smoke yok. Oo, kapıya hiç smoke yok. Bir kişi geçti sadece. Bu infoya sahip. Krimbo. 4'e 3. Retake başlayacak. Voxy'yi gördüler. Arabadan çok güzel vuruş bu arada. Voxy'nin de yerini biliyorlar artık. 3'e 3 pozisyon. Voxy kafayı kaldıracak birazdan, düştü. Tünele doğru da kaçmaya başardı. 3 tane kapı var. Retake için molotofları falan var ama şimdi kullandılar. Yanmaya başladı calyx. Yana yana çıktı. Büyük bir hata ama kill de geldi hemen, Krimbo'dan takas var. Woxic tünelde. Zaman geçiyor. Kapıdan şimdi girdiler. Xfl0ud delik altı. Xfl0ud'dan harika bir headshot. Son kalan Krimbo 73 can. Krimbo Woxic burada 15-15 comeback geldi. 3 vs 5'ten round geri dönüyor. Hala orada. Tepsin bir tane kendine flash bıraktı. Imor Buz'a kadar geçti bu arada. O info da geldi. Imor yana yana smoke'a kadar girmiş. Imor çıkıp buzdan kill alsa bile 4'e 2 pozisyon. Xfl0ud Lurk'ten kill çıkarabilir mi? Krimbo'yu vurdu. İki oyuncunun da yeri biliniyor yalnız. Bir mid oyuncusu. Ne o ne, B'ye mi dönüş? Oo. Çok enteresan oldu. Ya <laughs> Kito inanılmaz bir oyuncu. <laughs> Taktik B'ye döndü. Xfl0ud Lower da bekliyor. Imor yavaş yavaş tünele kadar gitti. Teas'in yalnız Xfl0ud'u vurmuş. Şimdi syrson onu bekleyecek yanına doğru. Bir tane Molotov var. Molotov tünele atabilirler ya da arabayı falan temizleyecekler. Imor deliğe bakmaya devam ediyor. Zaman geçiyor. Arabaya doğru Molotov bırakıldı. Imor tünelde. İçeri doğru girdiler. Karbon gelir mi? Gelmedi. Imor geriye kadar çekilecek mi? Hayır. Tizian. <laughs> Neler oluyor bilmiyorum ama round Imor'a gidiyor. Ben böyle saçma sapan bir round görmedim. <laughs> Yok. Xantares yakalayabilirdi. tabsen'dan bir satış. 35 saniye. A mı B mi? Birer oyuncu. 30 saniyelik zaman. xantares bir de dedi ki ben uzuna gidiyorum. Oradan da bir Tizian'a headshot.
Tizian döndü uzuna doğru. Uyudu biraz ama kill aldı. Vay anasını. Bayağı bir saniye sonra falan reaksiyon vermişti. Xfl0ud atladı. Krimbo bekliyor. 12 saniyesi var yalnız. Koşmak zorunda. Son 7 saniye. Plant'i deneyecek. Tizian? Nasıl yani? Nasıl yani? <laughs> Hocam ne oluyor ya? Maya çevirdiler. Short'tan oyun kuracaklar. Xantares'in elinde bir tane nade var bu arada. İyi bir timingle şunu smoke arkası atacak nade'ini. Uf, nade'i atmış. 40 can, 45 can, 50 can. Çıktı. Molotov üzerinden iki tane de kill aldı xantares. Tizian'ın cevabı var ama zaten görev başarılı. Calyx arkalayacak. Smoke var orada. Woxic'ten hata yok. syrson güzel bir vuruş yapsa bile 18-16. İki tane harita puanı geldi. Eternal Fire için seriyi Nuke'e göndermek için. Toparladı geldi. Mousesports aynı tarife. Şimdi de Big'e 1-0 gerideyken, hatta ikinci haritada kaybedecekken oradan comeback. Özgür'ün de zaten sevinci, Imor'un bir rahatlaması, Xfl0ud'un her zamanki gibi aşırı reaksiyonu. Şimdi Woxic'in 29 canını ne kadar tutacağına bağlı. Çok güzel bir headshot'la beraber Kito'yu buldu. Yalnız Woxic sanırım tam infolaşamadılar. Plant'e oturdu. Woxic yürüyecek. Catwalk'tan yürüdü, 29 can. Bir mermilik canı var ama Woxic'ten mükemmel bir round. 29 can üzerine 2 tane kill. İlk kill'i çıkardı. Woxic görmedi galiba. Woxic güzel bir takas var. Yerden bir keleş alıyor. Ortalığı karıştırabilir mi? Krimbo'ya da bir tek gönderdi. Çok güzel vuruş. 3 vs 4 içeri rush gelecek. Calyx C4'ü düşürdü. Tizian takasa doğru geliyor. Tizian onu vuramadı. Calyx'ten müthiş işler. Syrson vuramadı. Smoke'tan çıktı, vuramadı. Woxic'ten hata yok. Woxic harika bir oyun. Yetişebilecekler mi? Krimbo'da muazzam bir headshot geldi. Backside'da Woxic var. Cat'ten aşağı atlamış. Arkadan gelen oyuncular var. Çok iyi timing oldu. Syrson tam oraya döndü. Arkadan gelen oyuncular da Syrson'ı vurdu. Syrson hala biraz içeri karıştırmak için flash falan atıyor. tabsen de aşağıya kadar yürüdü. Aşağıda kimse yok. Herkes yukarıda. 15 saniye. Şimdi kontrol room'da çekleyecekler. O Xfl0ud geliyor ve Tizian'ın gelişine. Syrson nasıl ölmedi o canlı oradan? Geri kaçtı syrson. Smoke arkası. Syrson pistol çekti. Abi şu canlarla hala hayattalar. Tizian'a bak, 2 can. tabsen 7 can. syrson 2 can. Biz ne izliyoruz?
Calyx 1'e 1'e kadar getirdi. Tizian oturuyor. Oturuyor ama nereye oturuyor Calyx? Ama bilmiyorum. Bence dediğim gibi Eternal Fire adına başarılı sayılabilecek net bir turnuva. Son dönemlerde katıldığı en iyi turnuvalardan bir tanesi. En büyüklerden bir tanesi. Hem ödül olarak hem rakip olarak. Bence iyi de oynadılar ama işte bu Nuke mesela nasıl olacak, nasıl değişecek bilmiyorum. Onun dışında ama şunu da söylemek gerekiyor. Demin maçın içinde de söyledim. Yani Imperial'a, Mousesports'a, Big'e karşı ilk haritayı kaybedip oyunları çevirmek, kazanmak, kazanacak noktaya getirmek artık Eternal Fire'ın büyük bir takım olduğunu gösteren bir seviye. Çünkü bu takımlar Tier 1 ve Tier 1.5 civarı takımlar. Yani burada gidip atıyorum no name, kötü görünen grubun zayıf takımına karşı falan oynanan maçlar değil bunlar. Mousesports'lar, Imperial'lar, Big'ler artık Eternal Fire'ın oynadığı seviyeyi gösteren detaylar.